Hepinize merhabalar dostlar, ben Eren, gene karşınızdayım. Bugün sizlere Roblox'ta nasıl Robux kazanabilirsiniz, bunlardan bahsedeceğim dostlar. İlk öncelikle arkadaşlar hemen internetimize bağlanıp VPN'imizi açıp Roblox'a giriyoruz. Bağlan artık internete. Neyse, ben bu arada bazı şeyleri yavaş yavaş size anlatmaya başlayayım. Arkadaşlar şimdi bizim burada Robux kazanabilmek için bir şeyler yayınlamamız veyahut da yapmamız gerekiyor. Öyle boş beleş hemen şeye gireyim abi. İsmi nedir işte? Please Donate'e gireyim, Robux'u bulayım, çıkayım. Yok öyle bir dünya arkadaşlar. Şimdi ben size öğreteceğim. Arkadaşlar ilk öncelikle Robux kazanmanın 3 tane, hadi bilemedin 4 tane yolu var. Dördüncüsü dediğim gibi Please Donate gerçekten çok saçma. Kalan 3 yoldan bahsedeyim sizlere dostlar. Birinci yolumuz tişört yayınlamak ve en kolayı dostlar. Çünkü item satış denilen sitede arkadaşlar herkes her gün farklı bir tişört yayınlıyor. Ayrıyetten ben de 555 tane tişört yayınlıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim burada bir grubumuz var. Bakın tişört. Tişört satıyoruz abi. Hemen göstereyim bu arada ne kadar kazandığını da grubun. Siz reklam verirseniz daha çok kazanabilir. 71 Robux kazanmış. Reklam verirseniz daha çok kazanabilir arkadaşlar. Şey göstereyim şimdi abi nasıl yapılacağını. Ya göstermeyeceğim tabii ki de şey ya göstereceğim aslında. Nasıl anlatayım ki ben size bunu dostlar ya, göstereceğim ama create demeyeceğim. Veyahut da hadi create diyelim. Arkadaşlar bakın, grubunuzu seçiyorsunuz, Creation'a tıklıyorsunuz, Avatar Items'a tıklıyorsunuz, Classics'e tıklıyorsunuz, Classics Pants veyahut da Shirts diyorsunuz. Ben Shirts diyeceğim dostlar. Upload diyorsunuz, upload diyorsunuz tekrardan. Mesela benim burada 329 shirts şeysim var. Mesela atıyorum. Abi şunu yayınlayalım ya mesela. Attım. 10 Robux karşılığında bunu yükleyebiliyorsunuz. Hemen yükleyeyim. Sonradan da nasıl satacağınızı öğreteceğim çünkü dostlar. Bunu create dedikten sonra bu arada ayrıyetten bu size geliyor. Evet abi, düşündüğüm bak tekrardan oldu. Arkadaşlar siz yeni create dediğiniz tişörtün üstüne tıklıyorsunuz. Sell'e tıklıyorsunuz. Oradan istediğiniz Robux miktarını yazıyorsunuz. Altta da ne kadar tax kesileceği yazıyor zaten. Hemen geri dönelim en başa arkadaşlar. Şöyle tamam, geldik. Arkadaşlar diğer bir yolumuz ise oyun yapmak. İkinci yolumuz en zor yolu dostlar. Sona bıraktım. Aslında en zor değil, anladıktan sonra en kolayı da o oluyor.
Arkadaşlar oyun yaparak Robux kazanabilirsiniz. Bizim bir oyun grubumuz var. Bu arada gruplarımızın hepsinin linki de açıklamalarda bulunuyor. Sizler de gidip bakabilirsiniz. Oyunların içine atıyorum işte Game Pass koyarak veyahut da ne bileyim dostlar işte oyunu ücretli yapmak falan, bu şekilde kazanabilirsiniz. Ama insanları dolandıran olursa ebesi ben onun. Neyse abi. Burada da dostlar UGC, bakın yani 3. seçeneğimizde UGC dostlar, gene kendi yaptığımız UGC'lerden göstereceğim. Mağazaya tıklıyorum. Bakın UGC denilen şey dostlar bu. Yani gördüğünüz şey abi. UGC denilen şey bu. Neyse abi, bir yenile yapsana ya. Tamam, çok kötü oldu şimdi bu. Tekrar yenile bakayım. Abi ya bu sorunu ben anlayamıyorum. Bakın çok garip bir sorun var. Bu sorun yüzünden videolar bazen bok olabiliyor. Arkadaşlar mesela en son yaptığım şey benim mor boynuz ve gerçekten sevildi mi? Sevildi abi. Mor boynuza giriyorum hemen. Arkadaşlar bakın, buna istediğiniz fiyatı verebilirsiniz. Fakat şurada sizi şöyle bir uyarayım. Dostlar bunlar çok fazla text alıyor. Ve create'lemesi 800, pardon 750 Robux. Publishlemesi 1700 Robux. Yani nereden baksanız 2400 Robux'a bunları yüklemek size mal oluyor. Bu da gerçekten çok yüksek bir fiyat. Şimdi ben size göstereceğim abi nasıl şey yapıldığını. Hemen bir tekrardan VPN açıyorum. Yenile diyelim abi hemen. Evet bakın burada duruyor. İtemi isterseniz limited yapabilirsiniz. Fakat limited yaparsanız dostlar 20.000 Robux toplamda publishlemesi. Arkadaşlar ben bunu 95 Robux'a sattığımda bana sadece 20 Robux geliyor. Bu da gerçekten kötü bir şey, kötü bir olay dostlar. Ama siz isterseniz buradan bunun fiyatını yükseltebilirsiniz. Mesela 100 yaparsanız size 125 verir oyun. Fakat saçma bunlar. Öyle söyleyeyim dostlar. Mesela abi ben 45 arttırayım bunun fiyatını. 140 oldu. Save changes diyeyim abi hemen. Şu anda save'lendi dostlar gördüğünüz gibi. Bu arada gerçekten ne kadar text aldığını görmek için size ne kadar kazandığımızı göstereceğim. Satışlar. Arkadaşlar bakın Galaxy Glass satmışım 95 Robux'a, sadece 28 Robux'u gelmiş. Roblox'tan bunun düzeltilmesini istiyoruz bu arada bir yandan da. Hiç yoktan sattığımız şeyin yarısını veyahut da %80'ini alalım abi. Çünkü hem bunu publishlemek, createlemek için acayip Robux harcıyoruz ve hak ettiğimiz parayı alamıyoruz dostlar. Bu da bir diğer Robux kazanma taktiğimizdi. Dördüncüyü hiç göstermek istemiyorum. Fakat göstermek zorundayım dostlar. Dördüncü taktiğimizde Please Donate'e girip dilenmek dostlar. Bunu yapmamanızı öneririm. Şahsen bu benim sinirimi çok bozuyor. Bir ara ben de yaptım. Fakat ben insanların yakasına yapışmadım dostlar. Sizler bunu yapmayın. Dördüncü taktiğimiz en kötü taktik. Videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.